Yaşam nasıl başladı? İşte 7 teori. İlkel çorba ve elektrik kıvılcımları. En yaygın kabul gören bu teori, 1953 yılında Miller-Urey'in ortaya attığı teoridir. Frankenstein teorisi olarak da bilinen bu teoriye göre, yaşam organik bileşenlerin bolca olduğu sığ göllerde ortaya çıkmıştır. Bu göllere düşen yıldırımlar sayesinde basit organik bileşenler amino asitleri, amino asitler de zamanla bakterileri oluşturmuştur. Bu çok düşük bir olasılık gibi gözükse de yeterli sürede dünyanın çok fazla yerinde gerçekleştiğinde gayet olası gözükmektedir. Erken dünyanın hidrojence fakir olmasına karşın volkanik etkiler atmosfere metan, amonyak ve hidrojen salmış olabilir. Teorinin en büyük eksiği DNA'nın nasıl oluştuğunu açıklayamamasıdır. 2 numara RNA Dünyası. RNA teorisi DNA'nın proteinlerinden oluştuğuna göre, proteinler de DNA'nın sağladığı kodlarla oluştuğuna göre hangisi ilk olarak ortaya çıkmıştır sorusuna cevap olmaktadır. Bu soruya cevap olan hem DNA benzeri bilgi depolayan hem de proteinleri kesip biçen bir enzim olarak çalışan RNA molekülüdür. DNA hem RNA hem de proteinlerden oluştu. DNA çok hızlı molekül sentezlediği için zamanla RNA'nın yerini aldı. Bu teoride RNA'nın alternatifi olarak tNA ya da PNA gibi farklı değişik moleküller de öneriliyor. 2015 senesinde Kuzey Carolina Üniversitesi çalışanı Charles Carter ve Richard Wolfenden tarafından yürütülen çalışmalarla RNA teorisinin eksik halkalarının giderildiği söylense de henüz kesinleşmiş değil. 3. En basit başlangıç. Bu teoriye göre yaşam, RNA gibi karmaşık reaksiyonlara sahip bir molekülde değil de sade, basit ve geçici bir molekülden ortaya çıkmış olabilir. Bu geçici molekül kimyasal reaksiyonların sadece tek bir aşamasında varlık gösteriyor olabilir. Daha sonra bu basit molekül tek zincir yapısında dizilere RNA ve sonrasında DNA gibi karışık molekülleri de ortaya çıkarmış olabilir. Bu teori önce gen yerine önce metabolizma diyen yeni köken teorisi sınıfına giriyor. Bu teori RNA dünyasına antitez olarak ortaya çıkmıştır. 4. Derin volkanik deniz bacaları. Bu teoriye göre yaşam, hidrojen bakımından zengin molekülleri denize püskürten volkanik derin deniz bacalarında ortaya çıkmış olabilir. Bu bacaların oluşturduğu bolca mineralli gözenek yapısı önemli kimyasal reaksiyonları hızlandırmış ve bu reaksiyonlar basit bileşenlerden karmaşık bileşenler oluşturmuş ve yaşama sebep olmuş olabilir. Bu okyanus dibindeki bacalar hala okyanus dibinde canlıları beslemeye devam ediyor. 5 numara Canlı Kil Yapılar.
İskoçya Glasgow Üniversitesi'nde organik kimyacı olarak çalışma yürüten Alexander Smith'e göre yaşamı ilk ortaya getiren yapılar kil çamurunda sentezlenmiş olabilir. Kil yapılar bu olay için gerekli düzeni, sıcaklığı ve korumayı sağlamış olabilir. Smith'e göre bu kil yapılar DNA'nın aminoasitlerin proteinler halinde nasıl düzenleneceğinin bilgisine sahip olduğunu ve bu kildeki mineral kristallerinin DNA halinde dizilmesine yol açacak bir kalıp görevinde bulunduğunu belirtiyor. DNA artık kendini kopyalayacak hale geldiğinde artık bu kile de gerek kalmadığını ekliyor. 6. Soğuk bir başlangıç. Bu teoriye göre dünya 3 milyar yıl önce güneşin daha soluk olmasından dolayı buzullarla kaplanmış olacağına dayanıyor. Bu yüzlerce metre kalınlığındaki buz tabakasının kırılgan ve hassas molekülleri zararlı güneş ışınlarından korumuş olacağını belirtiyor. Bu buz tabakaları altında kimyasal reaksiyonla yaşamın başlamış olabileceğini söylüyor. Her ne kadar soğuk kimyasal reaksiyonu yavaşlatsa dahi önemli moleküllerin bozulmasını ya da yavaşlığından dolayı uzun zamanlar tepkimeye girmesini mümkün kılmış ve yaşamın oluşumunu hızlandırmış olabilir. 7. Dış köken. Belki yaşam dünyada meydana gelmedi. Yaşam dünya dışından asteroid ya da kuyruklu yıldızlar sayesinde dünyaya ulaştı. Hatta yakın zamanda taşınmayı planladığımız Mars'tan gelmiş olabiliriz. Mars teorisinin en güçlü tezi, dünyadan 1 milyar yıl önce oksijenli yaşama elverişli bir atmosfere sahip olmasıdır. Diğer bir veri ise DNA'nın evrimsel analizlerinin sonucunda ilk molekülün 9.7 milyar yıl önce ortaya çıkmış olabileceği sonucu vermesidir.